Merhaba arkadaşlar. Şimdi yokuş kalkış nasıl yapılır onu anlatacağım. Birçoğunun korkulu rüyası olan yokuşta durduğum zaman nasıl kalkış yaparım diye düşündüğü yokuş kalkışını anlatacağım. Normalde teknik olarak ismi kavramadır ama halk arasında yarım debriyaj olarak bilinir. Nasıl yapılır? Vitesimiz şu anda boşta. Birinci vitesi alıyoruz aracımızı. Debriyajımıza bastık. Birinci vitesi aldık. Ayağımız debriyajda ve frende. Şimdi debriyajı yavaş yavaş kaldırırken freni bırakmıyoruz. Motorda bir titreşim sesi gelinceye kadar debriyajımızı kaldırdıktan sonra orada sabitliyoruz. Sonra freni bırakıp ayağımızı gazın üzerine alıyoruz. Yavaş yavaş gaz verdikten sonra debriyajı bırakmıyoruz. Aracımız şöyle 10 metre falan gittikten sonra debriyajı yavaşça kaldırdığımızda aracımız yol almış oluyor. Bu şekilde kavramamızı yapıyoruz. Burada bir kere daha yapalım. Burası biraz daha dik bir yokuş. Bu dik yokuşta da bakalım yaptığımız uygulama olacak mı? Diyelim burada kırmızı ışıkta durduk. Arkamızda da bir sürücü durdu. Eğer geri kaydırırsak aracımız arkadaki araca çarpabilir. Ne yaptık? Yine aynı şekilde kavrama yaptık ve kalkışımızı yaptık. Herhangi bir problem yaşamadık. Bu uygulama kavrama uygulamasıdır. Bunu da bu şekilde sürücü adayı arkadaşlarımızın bilgisi olsun diye anlattık. Herkese hayırlı sürüşler.